Betüş'üm geldim hayatım.
Ah merhaba canım.
Merhaba. Aa, merhaba Suzan Hanım.
Merhaba Sadık Bey. Ay yeminle ben bu anı daha önce yaşamış gibiyim.
Aa, hangi anı?
Bunu bunu, bu anı. Sanki Sadık Bey bugün buraya yine böyle geldi. Sen yoktun, bir yerlerdeydin.
Allah Allah. Ya bugün Yavuz'a da böyle bir şey oldu. Vallahi şaşırdım şimdi.
Ben de.
Demek ki fanilere olanları unutturma sihri artık fanilerde iz bırakıyor. Bundan sonra daha dikkatli olmamız lazım. Ah, e, insanlar ara sıra böyle şeyler hissediyorlar. Ben hep duyuyorum.
E, ta- aa tabii ya, tabii ya. Belki de geçmiş hayatımızda olmuştur değil mi?
Herhalde.
E, çıkalım mı hayatım?
Aa, evet evet hemen çıkalım. Çocuklar eve dönmeden şu alışveriş meselesini halledelim diyorum. Suzancığım, bir şeye ihtiyacın var mı?
Hı.
Biz markete gidiyoruz.
Yok canım sağ ol. Ben eve geçerken uğrar bir şeyler alırım. Size kolay gelsin.
Haydi hoşça kal, görüşürüz.
Güle güle, güle güle. Acaba gerçekten daha evvel yaşadık mı? Öyleyse reenkarnasyon olayındayken, önceki hayatımızdayken benim kocam kimdi? Acaba Avni gibi biri miydi? Yoksa daha akıllı, daha daha gerçekçi biri miydi? Ay bir kez olsun rüyamda görsem.
Hadi halacığım çatıya çıkalım da gökyüzüne bakacaksan bir an önce bak hadi.
Hava daha kararmadı ki Avni, bu saatte ne ay görünür ne yıldız.
Ama halacığım vakit geldi. Birazdan bütün periler eve dönecekler. Bak onlar eve döndükten sonra hiçbir kuvvet beni bu pencerenin önünden alıp çatıya çıkaramaz, tamam mı?
Bu peri latifesini biraz fazla uzatmadın mı Avni?
Ne?
Ben seni çatıya çıkarırım. Evelallah hala gücüm yerinde. Ayağım da artık daha iyi. Koltuk değneklerinden çıkarım. Yarım saat, bir saat beni çatıya çıkaracaksın. Vallahi otur otur sıkıldım. Sonra peri meri diye hangi kadına bakıyorsan bak.
Ne?
Merak etme, ben Suzan'a bir şey söylemem. Yeter ki bize ondan iyisini bul.
İşte halacığım ne diyorsun? Tövbe de tövbe de, yeri kulağı var. Suzan'ın kulağına gidecek. Ne diyorsun sen halacığım? Kadın madın yok. Hiçbir şey yok. Yani kadın falan yok. Suzan'dan başka hayatımda kimse yok halacığım. Unut bunları, unut. Sen yalnızca şeyi hatırla. Yani ben şu perileri görüyorum. Bu perilere inanıyorum. Sen bir kere daha şu perileri gör. Ama bu sefer sakın unutma ne olur. O zaman latife mi, hurafe mi, kadın mı konuşuruz halacığım.
Geç bunları, geç.
Vallahi yok hala.
Hala. Yok.
Gülüşün ince, kıvrak şensin, bir selam vermeden geçersin. Bilsen beni ne çok üzersin. Seviyorum dın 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 dın, seviyorum dın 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 dın, seviyorum seni zalim dın dın dın. Gülüşün ince, kıvrak şensin, bir selam. Aha, çocuklar geldi. Oo, kimler gelmiş böyle?
Merhaba Firuze abla.
Merhaba canım, merhaba.
Akşam Tuğçe bize yemeğe kalıyor.
Kerem de.
Çok sevindim. Ben de bir sürü yemek yapmıştım. Ders mi çalışacaksınız?
Yani abimle benim ödevimiz yok. Birlikte film izleyeceğiz.
Çilek, sen niye yemeğe bir arkadaşını davet etmedin kızım? Mesela Buket'i?
Bana buket deme Firuze abla, bana buket deme. Ve ayrıca rahatsız edilmek istemiyorum.
Hayırdır inşallah. Ne oldu bunlara böyle? Küsmüşler mi?
Bilmem.
Okuldan çıktığımızdan beri suratsız ama bize bir şey söylemedi.
Ben bir gidip bakayım şuna.
Aa, gitme, bence sen de anlatmaz.
Bence de Firuze abla.
Buyurun.
Ah, Buket arıyor.
Tamam kızım, ben şimdi çağırıyorum. Şimdi çağırıyorum. Çilek!
Beni rahatsız etmeyin demedim mi?
Çilekciğim, arkadaşın telefonda.
Kim?
Buket.
Ne istiyormuş?
Seni.
E, ama sen git Firuze abla. Ele Buket, ne istiyorsun? Çilek, bugün okuldan çıkarken bana niye öyle davrandın? Seni üzecek bir şey mi yaptım? Ee, yok. Küs değiliz değil mi? Yok, yok, yok Buket. Peki, çok sevindim. Hadi yarın görüşürüz. Görüşürüz. Kapattılar. Küsmüşler mi?
Yokmuş bir şey.
Şşş, dinlemeyin şu telefonları, çok ayıp.
Ama Firuze abla dinlemezsek hiçbir şey öğrenemiyoruz.
Ben laf yetiştiremiyorum artık size.
Zaten öğreneceğimiz bir şey de yokmuş.
<laughs> Kerem, sen abimin odasına çıkıp üstünü değiştirsene.
Hayır, benim odamda giyinemez.
Ay niye abi? Eşofmanları yanında giyinip gelecek.
Senin odanda giysin. Benim odamda sadece Tuğçe giyinebilir.
Ben üstümü değişip geleyim.
Sorun yapma Ceren. Ben banyoda giyinirim.
Niye ben bize Tuğçe'yi çağırdığımda sen de her seferinde Kerem'i çağırıyorsun?
Sen niye Kerem ne zaman bize gelse Tuğçe'yi davet ediyorsun?
Biz film izleyecektik.
Biz de aynı filmi izleyeceğiz. Beraber izlesek ne olur?
Sizin yüzünüzden baş başa kalamıyoruz.
Ne tesadüf. Biz de sayende.
Sen bir erkekle baş başa kalıp ne yapacaksın?
Tuğçe'nin sana yaptığını, başımı Kerem'in omzuna yaslayacağım.
Ceren!
Çocuklar ne oluyor gene içeride? Ah, ah, Cem, Ceren ne yapıyorsunuz? Aa, çocuklar ne ayıp şey bu yaptığınız?
Ceren gel buraya. Gel çok kötü yapacağım.
Abi yapma. Cem, Cem ne yapıyorsunuz çocuğum, yapmayın. Yapmayın diyorum. Cem geç bu tarafa. Geç. Ceren! Ah, çocuklar.
Ceren! Kızım ne oluyorsunuz?
Allah Allah.
Aa!
Hayatım bu manzara sana da tanıdık gelmedi mi?
Ceren, Cem neyiniz var? Ne oldu yine?
Baba, senin bu kızın var ya bu kızın.
Ne derse yalan baba. Sadece onu kızdırmak için söyledim.
Baş başa kaldıklarında başını Kerem'in omzuna yaslayacakmış.
Aa, Ceren!
Tuğçe onu öyle yapıyor diye söyledim. Hem biz daha Kerem'le tokalaşırken öpüşmüyoruz bile.
Ceren yalan söyleme.
Cem kendine gelir misin oğlum lütfen?
Merhaba Sadık amca, merhaba Betüş teyze.
Merhaba Tuğçe'cim.
Merhaba.
Merhaba canım.
Kerem.
Cem lütfen.
Bir saniye anne. Siz hiç yalnız kaldığınızda bu başını senin omzuna yaslıyor mu? Bak doğruyu söyle. Hayır dersen çok fena yaparım. Gerçi evet dersen de çok fena yapacağım ama.
Zaten sahnede hiç yalnız kalamıyoruz. Kalsak bile aynı koltukta yan yana oturmuyoruz.
Cem! Aa, yeter artık. Ayıptır canım. Kızmaya başlıyorum ama. Çabuk yukarı çık, üstünü değiş. Az sonra hep birlikte yemek yiyeceğiz. Çabuk!
Cem ne oluyor?
Çilek nerede?
İçeride Sadık Bey, içeride.
Ee, ben bir onunla konuşayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.